Yan ürünler ve kullanım alanları. Şeker üretimi sadece kristal şekeri ortaya çıkarmaz. Yanında birçok değerli madde de elde edilir. Yan ürün kullanım alanı, melas yem sanayisi, alkol üretimi, maya üretimi, posa, pancar kamış küspesi, hayvan yemi, biyogaz üretimi, kireçli çamur gübre olarak tarımda değerlendirilir. Bu ürünler sadece israfı önlemekle kalmaz. Farklı sektörler için de ekonomik değer taşır. Ekonomik değeri Türkiye'de şeker sektörü yılda iki milyon tonun üzerinde üretim kapasitesine sahiptir. Dünya genelinde şeker endüstrisi milyarlarca dolarlık bir pazardır. Tarım, sanayi ve enerji gibi farklı alanlara katkı sağlar. Şeker fabrikaları, bulunduğu bölgelerde istihdam ve kırsal kalkınma açısından büyük öneme sahiptir. Şekerin faydaları ve zararları. Faydaları: enerji sağlar, glikoz beyin için temel yakıttır. Düşük kan şekeri durumlarında hayat kurtarıcıdır. Doğru miktarda alındığında ruh hali üzerinde olumlu etkisi olabilir. Zararları: aşırı tüketimde obezite, diyabet, diş çürükleri gibi hastalıklara yol açabilir. Metabolizmayı olumsuz etkiler, bağımlılık oluşturabilir, özellikle işlenmiş şeker. Unutma, dozunda her şey faydalı olabilir ama aşırı her şey zararlıdır. Şeker de buna dahildir. Şeker, tatlı bir emek. Şeker sadece tatlı bir lezzet değil, toprağın, çiftçinin, mühendisin ve işçinin ortak emeğidir. Her kristalinde hem doğanın hem insanın büyük bir çabası vardır. Öğrenci kardeşlerimize, araştırmacı dostlarımıza ve bilgi kaşiflerine bu yolculuğu anlatmak görevimizdir.